Hepinize yepyeni videoyla merhabalar. Uzun bir aradan sonra yine buradayım. Umarım görüşmeyeli keyfiniz çok yerindedir ve umarım çok iyisinizdir. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Peki bu videoda neler olacak? Kısaca şöyle söyleyeyim. İki parta ayrılacak aslında bu video. Aslında bundan sonra bir video daha gelecek. Yani iki parça gibi düşünün ama önce bunun gelmesi gerekiyor ki diğeri gelebilsin. Şöyle ki bir white screen'den bahsedeceğim size. Beyaz ekran, beyaz sayfa ne denirse artık. Ve bu beyaz ekranın, beyaz sayfanın ne işimize yaradığını ya da nerelerde kullanabileceğimizden bahsedeceğim. Hatta şuraya not aldım, unutmayayım, hatta hepsinden bahsedeyim diye. Ya bence çok yararlı ve çok kullanışlı bir şeyi var, amacı var. Hani ben de böyle yararlı olabilecek şeyleri paylaşmayı çok seviyorum. Ben görünce dedim ki bunu neden hemen paylaşmıyorum? Yine motora bağladım. Görünce dedim ki bunu neden hemen paylaşmıyorum? Hani başkaları da faydalanmasın dedim. Çünkü bence işe yarıyor. Ben denedim en azından. Birkaç böyle deneme yaptım gerçekten işe yarıyor mu diye. Yaradığı alanlar var. Onlardan bahsedeceğim. Ki bence hoşunuza da gidecek. Işık hızında konuşsam da her şeyi birer birer tek tek anlatacağım. Merak etmeyin. Şimdi kameram bu açıda görünüyor ama birazdan onları gösterirken birazcık daha yakına almam gerekecek. Ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olur ve umarım düşündüğüm kadar da yararlı olur sizin için. Yani böyle birkaç tane bile dönüş alsam böyle çok işe yaradı ya, iyi ki söyledim falan bunu diye çok sevinirim. Ve tabii ki bu ve bunun gibi bir sürü videoda beraber olabilmemiz için lütfen abone olmayı, zilin sesini açmayı ki bu çok önemli, size bildirim gelsin videolar geldikçe bu ve bunun gibi videolar. Ve tabii ki videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı da unutmayın diyorum. O zaman artık her şeyi teker teker daha yavaş yavaş anlatmak üzere videoya geçiş yapmak istiyorum. Konuşma hızıma bir tık daha dikkat ederek hemen videoya giriş yapıyorum. Peki nedir bu white screen ya da beyaz ekran? White screen aslında temelinde size bir ışık desteği ya da bir ring light efekti sağlaması. Tabii ki kullanım amacınıza bağlı olarak. Ben bu şekilde kullanıyorum. Başka başka kullanım amaçları da olabilir tabii ki. Ama ben size bu kullanım amacından bahsedeceğim. Ben kendimce nerelerde kullanıyorum, nerelerde denedim ve gerçekten nerelerde işe yarıyor diye bir kendime liste çıkardım. Ve size birazdan hepsine teker teker bahsedeceğim. Ama asıl temelinde yatan şey gerçekten size bir ışık desteği sağlaması diyebilirim. Yani şöyle düşünelim. Diyelim ki evinizde bir şeyler çekmek istiyorsunuz ama daha böyle profilden bir şeyler çekmek istiyorsunuz ve bir ring light ya da bir ışık satın almak istemiyorsunuz. O zaman YouTube'dan bir white screen açıp, aslında bu video gerçekten bir video olarak yükleniyor YouTube'a.
YouTube'a girip whitescreen yazıp, tabii ki benim kanalımdan açıp özellikle whitescreen açıp onu tam ekrana getirerek ve bilgisayarınızın, işte bilgisayarda açtınız ve tekrar tam ekrana getirdiniz ve bilgisayarınızın ışığını en sona getirerek o kadar güzel bir ışık desteği sağlıyorsunuz ki denemeden gerçekten bunu bilemezsiniz. Ben birkaç şeyde denedim. Hani birkaç böyle obje çekiminde, işte tabii ki profil çekiminde hani birkaç deneme yaptım ve gerçekten çok işe yarıyor. Zaten faydalı ve işe yaradığı için size de paylaşmak istedim. Eğer çok fazla işte makyaj videosu çekiyorsanız, ne bileyim reels'ler çekiyorsanız falan çok güzel etkisi oluyor. Ama dediğim gibi daha çok profilde, uzak çekimlerde tabii ki işinize yaramayacaktır. Ama özellikle yakın plan çekimlerinizde çok çok işe yarıyor. Dediğim gibi çok başka amaçları da olabilir, kullanım alanları da olabilir ama ben bunlar için kullanıyorum ve ben kendi kullandıklarımdan ve deneyimlediklerimden bahsedeceğim. Yani aslında kısacası whitescreen'e evinizde kendi kendinize bir ışık yaratmak, çekimleriniz için ekstra bir ışık sağlamak diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. İlk olarak normal bir video çekiminden bahsedeceğim. İşte bir YouTube videosu olabilir ki gerçekten YouTube'da da işe yarıyor. YouTube videosu olabilir, Instagram videosu ama daha böyle profilden olan bir açıdan bir video çekmeyi deneyeceğiz. Ve bakalım whitescreen'i açıp, işte şöyle önüme alacağım. Whitescreen'siz ve whitescreen'i açıp ve ışığı açıp tabii ki nasıl bir değişim oluyor, aradaki farkı bir görelim istiyorum. Ama bunun için telefonu birazcık daha yakına almam gerekiyor ki farkı anlayabilin. Evet, kameramı olabildiğince yakına aldım. Bayağı bir yakına aldım. Şimdi bilgisayarımı şuradan alıyorum. Dediğim gibi ben kendi kanalıma bir whitescreen zaten yükledim ama daha paylaşmadım. Şimdi oradan whitescreen'i tam ekrana aldım. Bilgisayarı gördünüz galiba. Elimde bilgisayar var şu anda. Whitescreen'i aldım. Ve şu anda mesela beni gördüğünüz şekilde bu tamamen odadaki ışık. Hani hiçbir ekstra ışık yok arkada da. Gerçekten yok. Şimdi mesela bilgisayar tam burada. Ben iyice kapatmışım. Ve şu anda whitescreen'i aktif etmek ya da etkinleştirmek adına ışığı en sona getiriyorum. Umarım etkisini siz de oradan görebiliyorsunuzdur. Bilmiyorum ne kadar gösterebiliyorum ve umarım bilgisayarda sokmuyorumdur ekrana. Bayağı bir etkisi oluyor. Fark ettiniz mi? Ben şimdi kontrol edeceğim. Evet, kontrol ettim ve gayet de güzel ve net bir şekilde görünüyor. Şimdi tekrar bir <laughs> sağlamasını yapacağım. Yine tamamen kıstım. Hatta size şöyle çevirip göstereyim istiyorum. Bir dakika. Şu an bilgisayarım, şöyle göstereyim. En kısıkta, yani birazcık açarsam gözükecek. Şöyle. Ben bunu en kısa alıyorum. Artık bir tane daha alınca kapanacak zaten. Kapandı. Buradan böyle en sona kadar şöyle ışığı açıyorum ve bembeyaz bir ekran oluyor bilgisayarınız. Aslında amaç tamamen bu. Şimdi bir daha sağlamasını yapalım o zaman. Tamam, bilgisayarda yüzüme girmiyormuş zaten. Yine böyle odanın ışığıylasınız ve tabii ki ben şu an hani böyle ne bileyim daha yamuk yumuk ve sarsarak tutuyorum bilgisayarı. Bunu dediğim gibi daha böyle sabit bir yere, işte masanıza koydunuz diyelim şöyle ki bir şekilde.
Ve işte çekim yapacaksınız. Bunu böyle ışığı sona kadar getirin ve yüzünüzün ne kadar aydınlandığını iyice bir görün. Bir de tabii bunun önüne işte kameranızı koyup bir şeyler çekeceğinizi düşünün. Gerçekten çok büyük bir değişiklik sağlıyor. Böyle bu şekilde bu ışıkla ben rahatlıkla işte Reels de çekebilirim, makyaj videoları da çekebilirim. Artık ne çekeceğinize ya da ne yapacağınıza bağlı olarak bu değişebilir tabii ki. Ama ışık değişimini görebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir kere daha göstereyim. Bakın bu normal yüzüm ve açınca, şöyle biraz daha yakına geleceğim. Yüzünüz ne kadar aydınlanıyor. Evet, şu an telefondan fark görünüyor. Ben bir kontrol ettim. Ama kendiniz deneyimlediğinizde çok daha farklı oluyor. O yüzden böyle bir şeye ihtiyacınız varsa kesinlikle kendiniz deneyin. Ve bence çok faydasını göreceksiniz. Bana yazmayı unutmayın tabii ki bununla ilgili. İlk kullanım şekli bu şekilde. Çekeceğiniz herhangi bir videoda size ekstra güzel bir ışık sağlıyor. Benim widescreen'i kullandığım ikinci alan ise bir obje çekimi. Yani herhangi bir şey olabilir. Yani örnek vermek gerekirse işte ne bileyim bir obje, dergi falan güzel bir fotoğraf çekeceksiniz mesela. Öyle bir şey olabilir. Ya da takı mesela. Takılarda çok güzel bu kullanılıyor. Daha böyle aydınlık ve güzel net şekilde görünüyor takılar. Bir de mesela işte hani çok fazla kullanıyoruz. Takılarımızı işte elimize falan göstereceğiz mesela. İşte yüzüklerimizi falan çekeceğiz ve ojeler falan da gözüksün istiyoruz. Hani white screen'i koyun işte duvara doğru. Genelde böyle şeyler duvarda da çekildiği için duvara doğru yansıtın ve işte elinizle böyle hani ojelerinizi ya da işte yüzüklerinizi falan çok daha aydınlık ve net bir şekilde gösterebilirsiniz. Elinizdeki bilgisayarla üstelik yani. Hani bunu da şimdi hemen sağlamasını yapalım yani size örneklerle. Artık telefonu elime aldım ve bu şekilde çekiyorum. Şimdi white screen burada hazır. Ve şöyle bir işte ne bileyim ayıcıkla şu an elimde olanları değerlendiriyorum. Mesela şöyle bir defter çekeceğim. Bir defter çekimi yapacağım. Gerçekten elime ne geldiyse onu aldım şu anda. Artık neyin çekimini yapmak istiyorsanız ona göre siz planlarsınız. Bilgisayarımı şu şekilde önüne getiriyorum. Ama tabii ki görünmeyecek şekilde yapacağınız çekime bağlı olarak. Mesela şu anda en düşüğüne alıyorum. Evet, şu an en düşüğünde düşünün, bu şekilde çekim yapıyorsunuz. Bunun mesela görselini almak istiyorsunuz. Şu an oda ışığında bu şekilde gözüküyor. White screen'i arttıralım. Ve arasındaki değişimi görün. Bence müthiş bir değişim var. Gelin buna bir örnekle daha bakalım. Mesela işte böyle bir şey çekeceksiniz. Instagram'a bir görsel hazırlıyorsunuz ve ojelerinizi ve yüzüklerinizi göstereceksiniz. Ben şimdi gelişigüzel birkaç tane yüzük böyle taktım. En sevdiğim yüzüklerden birkaç tanesini seçtim. Böyle bir görsel çekeceksiniz. İşte hoş bir şey yakalamaya çalışıyorsunuz, elde etmeye çalışıyorsunuz. Şu anda white screen'siz hali bu şekilde oda ışığında. Peki white screen'i açınca nasıl bir hal alıyor onu göstereyim hemen. Bakın white screen'i açtım ve ışık nasıl değişti? Çok daha beyaz, çok daha güzel ve net görüntüler elde edebilirsiniz white screen'le beraber. Bakın gerçekten çok büyük bir fark var.
Peki üçüncü benim kullandığım alan ne? Üçüncüsü de şöyle ki görüntülü aramalarda eğer ışığı açmanız ya da açmamanız gerekiyorsa ya da ne bileyim böyle çok aydınlıkta konuşmak istemiyorsanız, işte ne bileyim yatağınızda karanlıkta takılıyorsunuz ama görüntülü arama yapmak istiyorsunuz. Ya da belki gerçekten ışığı açamıyorsunuz, bilmiyorum, gerekli durumlarda. Öyle anlarda da whitescreen yine kurtarıcımız olabiliyor. Diyelim ki bir görüntülü arama yapmak istiyorsunuz ama akşam ya da gece. Ama diyelim ki gece lambanız o kadar da yeterli kalmıyor. Hafif böyle loş bir ışık sağlıyor sadece. Öyle durumlarda da yine whitescreen'i karşınıza alıp yine şöyle <laughs> en sona getirerek whitescreen'i karşınıza açın. Hatta ben şöyle yapıyorum. Şuraya da telefonu sıkıştırıyorum. Whitescreen'in önünde açık, bayağı aydınlık bir şekilde karşımdaki insana çok daha net bir şekilde görünebiliyorum. Yani ne bileyim, eğer böyle bir şeyde ihtiyacınız varsa bence güzel bir kullanım alanı. Neden kullanılmasın yani hani. Hatta tam bu konudan bahsederken aklıma bir şey geldi, onu anlatmak istiyorum. Geçenlerde bir arkadaşımla görüntülü konuşurken kendisi illa böyle balkonda oturup o balkondaki keyfinden vazgeçemiyordu. Balkonda oturup benimle konuşmak istedi. Ama balkonun ışığı daha böyle loş bir ışık olduğu için bir tık karanlıkta da konuştuk aslında. Ve artık bundan sonrasında ben de bunu öğrendikten sonra o arkadaşımla tekrar görüntülü konuşmak istediğimde tabii böyle yanında masası falan da vardı yani hani işte içeceğidir bir şeydir falan böyle. Öyle o şekilde konuşuyorduk. Diyeceğim ki artık bilgisayarını da oraya koysun ve istediği kadar artık balkonda benimle görüntülü konuşabilir. Bence çok iyi çözmüş olacağız bu durumu. Hatta bu videodan sonra ilk iş arayıp bunu söyleyeceğim ona. Bu da aklıma geldi, öyle anlatmak istedim size. Ve son olarak benim için son kullanım alanlarından biri olarak nasıl ki videolarda daha böyle net, güzel bir şekilde videolar elde ediyorsak aynı şekilde whitescreen'i açıp çok daha güzel fotoğraflar elde edebiliriz. Çok daha güzel, net ve kaliteli fotoğraflar elde edebiliriz. Hatta ben bunu story çekerken bile kullanıyorum. İşte herhangi bulunduğunuz bir yerde story çekmek istiyorsunuz. Hatta belki konuşmalı olarak storyler postlayacaksınız ya da atacaksınız. Hemen karşınıza whitescreen'i alın ve çok daha güzel fotoğraflar, hatta işte storyler çekebilirsiniz. Bence bunu da bir deneyin. Ben bunu da çok sık yapıyorum. Hatta ne bileyim işte tabii ki sürekli elinizde varsa hani bir ring light'ınız var diyelim. Ama bunu sürekli gittiğiniz yerlere götüremezsiniz. Bir arkadaşınıza gittiniz diyelim. Ama ışığa ihtiyacınız var. Çünkü işte bir şeyler çekmek istiyorsunuz. Story'de konuşmak istiyorsunuz. Arkadaşınıza sadece bilgisayarınızı rica edin ve tabii ki yine benim kanalımdan hemen whitescreen'i aratın YouTube'dan. Onu koca ekranda zaten daha önce anlattığım şekilde açın ve çok daha güzel storyler, çekimler elde edin derim ben yani hani. Kesinlikle faydası oluyor. Son kullanım amacım da yani bu şekilde fotoğrafları ve storyleri whitescreen'le çekmek. Ben tabii ki şu anda hani Gösteremeyeceğim tabii ki ama öncesi sonrası, yani white screen'siz ve white screen'li haliyle fotoğrafları işte şuraya bir yere ya da belki video sonrası güzel bir şekilde koyacağım ki yan yana gördüğünüzde daha iyi farkı anlayabilin. Bu arada bunlar dışında başka kullanım alanları da keşfederseniz ya da zaten biliyorsanız bana da lütfen yazmayı unutmayın ki böyle karşılıklı yardımlaşmış olalım ve herkes öğrensin tabii ki. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım gerçekten işinize yarayan bir video olmuştur. Videonun başında da söylediğim gibi whitescreen'i bu videonun dışında ekstra ayrı bir video olarak paylaşacağım. Eğer ihtiyaç duyarsanız kanalımdan hemen girip o videoyu açıp kullanabilirsiniz. Hatta kullanırsanız o anda videonun altına yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Yani o videonun altına şöyle yorumlar görmek beni çok sevindirirdi. Kullanıyorum, gerçekten çok işe yaradı gibi yorumlar görürsem gerçekten çok çok mutlu olurum. Hani işinize de yaradığını düşünürüm. O yüzden mutlu olurum. Yanlış anlaşılmasın. Muhtemelen bu videoyu paylaştıktan bir ya da iki gün sonra whitescreen'i de paylaşmış, kanala yüklemiş olurum. Ve artık video sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Daha önce de söylediğim gibi kanalıma abone olursanız ve zilin sesini açarsanız çok mutlu olurum. Tabii ki whitescreen ile ilgili yorumlarınızı da bekliyorum ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın diyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.